İrem sen ne iş yapıyorsun kardeşim?
Ee, ben de çiftçiyim abi. Ben de çiftçiyim.
Ne ekiyorsunuz?
Oğlum
Ben de mağdurum. Ee, geçenlerde biz de e, domates ektik, biber ektik tarlaya.
Aa,
Tabii salatalık olsun.
Batuhan.
İnşallah, inşallah gübre vereceğiz biz de.
yanlış yapıyor.
Dur, çıkmadı mı?
Ya abi ya ben bunu düzelmiyor bu ya.
Daha çıkmadı, daha filizlenmedi.
Arıyorlar ben size arı arı domatesi olsun o korum yapsın arılar.
<laughs> Çok iyi yapıyor ya Marul. Çok iyi yapıyor ya.
<laughs> Ben bunun eline su dökemem şuraya.
<laughs> Oğlum ben bunu nasıl düzelteceğim?
Yok. Gözler özellikle favorim gözler.
Gözleri konusunu açma bozulurum. Gözleri açma aklıma gelir.
E, ha ağzım çok çok
Aa!
çok çok ayıp bir efekt.
Artık dayanamıyorum chat.
Elimde.
Artık yeter. <laughs>
Yemin ederim artık dayanamıyorum ya.
<laughs>
Ne, ne bu ki bu çektiğimiz ya? Bizim başımıza niye geliyor böyle şeyler? Kime ne kötülük yaptık chat Allah aşkına ya.
Benim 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 sesim de değişiyor mu?
Biraz sanki değişti gibi. <laughs>
Konuş.
Değişiyor mu benim sesim?
Gökçe Gökçe sinirlerim bozuluyor yapma.
Vallahi billahi ya. Vallahi ya yeter ya artık. Bir benim başıma gelmedi.
Vallahi soyunurum bak yapma.
Chat ya.
<laughs> Harika adamlar ya.
Ya.
Soyunurum.
<laughs> Arkadaşlar çifte tıklayalım.
Aha bak. Bu güzel bir çift olur bak Marul.
Ses nereden değişiyor?
Lan ne oluyor?
Marul'u biz ilkokuldan tanışıyoruz biliyor musun Batuhan?
İrem Hanım siz çok doğalsınız maşallah. Çok doğalsınız.
Gerçekten durun, ben de hemen çöpe girmem lazım
O maşallah çok
Ben var ya ben, ben
yerine.
vücudundan yayın.
Gökçe'nin var ya tostunu yiyordum hep.
Harikasınız. Harikasınız.
Ben de onun, ben de onun saçını çekip geçiyorum.
<laughs>
Kantinde var ya hep ben bunun önüne geçiyordum hemen alıp gidiyordum.
Herkese gidip diyordum ki Marul altına işiyor.
Ay bizim oğlanlar harika ya.
Ananı sikim ağlayacağım. Hayır, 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 hayır.
Ben niye seksenlerdeki babaya benzedim?